Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Sıla Türkoğlu'nun yeni bir paylaşımı ile geldi arkadaşlar. Güzeller güzeli oyuncumuz küçük yeğeninin tatlı görüntülerini sizler için paylaştı ve bu özel görüntüleri sizlere sunmak istedim arkadaşlar. Emanet dizisinin başrol oyuncusu olan Seher karakterine can veren güzel oyuncumuzun özel hayatında olan en özel görüntüleri bir araya getirip yepyeni videolarını hazırlamaya devam edeceğim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın.